Merhaba, Wordwall hesabımızda yarattığımız oyunların, çalışmaların yönetimini nasıl yapacağız? Şimdi hep birlikte ona bakalım. Yarattığımız bütün oyunlar My Activities altında yer almaktadır. Bakın, My Activities'e tıkladığımda benim etkinliklerim hepsi burada yer alıyor. Hangisiyle ilgili işlem yapmak istiyorsam bakın her birisi şu anda private durumda. Her birisi hangi tipte ve isimleri. Hangisine diyelim ki ben şu anda eş anlamlıları bulunca iki tane var. Bir tanesini siliyorum. Yanındaki üç tane noktaya tıkladım. Dikeydeki üç noktaya tıkladım. Ve bunun içinde ben silmek istiyorsam delete'e basarım. Bunu kopyalamak istiyorsam aynısını duplicate. İsmini değiştirmek istiyorsam bakın rename'le İsmini değiştirmek istiyorsam rename'le. İçeriğinde bir düzeltme yapmak istiyorsam edit content ile düzenlemeye geçerim. Sorularımı, cevaplarımı yeniden oluşturuyor olabilirim. Share ile paylaşım yapıyorum. Bakın öğretmen ve öğrencilere paylaşım ekranım hemen çıktı. Ve Open in New Tab'a tıkladığımda bunu hemen bana ayrı bir sekme olarak tepede açıyor. Ve ben bunun üstünde gene bilgi istediğim gibi istersem etkileşimle oynamak için Switch Template'de Interactives'in altında istediğim tipe geçirebilirim. İstersem çalışma kağıdı olarak öğrenciye vereceksem Printables altında istediklerime gidebilirim. Show All'la bildiğiniz gibi diğer seçenekleri bize sunuyordu. Multiplayer'da da birden fazla kişinin aynı anda oynadığı çoklu oyun şekline dönüştürebilirim. Theme'de istediğim temamı seçiyorum. Özelliklerde de her şablonun kendisine uygun olarak yaptığı çalışma şeyi var, ayarları var. Bunun içinde her bir soru tipinde, şablonunda farklı seçenekler var. Ve skor tablom benim. My Result'a tıkladığımda ise My Result'ta da yaptığım çalışmalarda tıklıyorum. Alınan puanlar. Öğrenciler bununla ilgili ne yapmışlar? Genel olarak öğrencilerin yaptığı çalışmalar hemen summary'nin altında yayınlanıyor olacak. Altındaki Results by Question'da da soru bazlı olarak inceleme yapıyor bana. Birinci soru ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Örneğin beşinci soru ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Öğrenci bazlı istersek de onu da Results by Student'ın altında görüyor olabileceğiz.
Eğer ben kendi hesabımda olduğu gibi yönetim panelim İngilizce, bunu Türkçe yapmak istesem profil bilgime tıklıyorum. Yukarıda profile'ıma İdiye Ökten tıkladım. Kendi ismime. Language and Location'a geldim. Language'imi Türkçe yaptım. Time Zone'u da istiyorsam değişikliğini yapıyorum. Apply dediğim takdirde gördüğünüz gibi bütün çalışma alanı Wordwall olduğu gibi bana Türkçe olarak geldi. İsterseniz bu şekilde de Türkçe olarak kullanabilirsiniz. Bol keyifli etkinlikler diyorum.